Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kendi damımızdayız. Kuşları yemliyoruz. Bir tane kaçak var da. Nerede? Kayboldu kuş. Kuşlarımız bayağı aç. Yemleyeceğiz. Belki kaçak gelirse kaçağı tutarız. Daha gitti herhalde. Daha gelmez muhtemelen. Cücüklerimiz yine büyümeye devam ediyor. Yeni cücüklerimiz var. O kuş nerede ya? Ben damızlıklarımı göstereyim. Şu beyaz ayağında turuncu halkası olan. Şunlar da uçum kuşlarım. Bu da damızlık. Kuşlar nerede acaba? Bu cücüklerimi göstereyim. Mesut şimdi simgemiz. Cücükler. Aha, burada bir çit var. Sonra bu tarafı açalım. Burada da var. Bunlar biraz büyümüş. Bunlar da maşallah demeyi unutmayalım. İşte kral. Ama dişi verdi galiba. Erkek değil galiba. Ama ötüyor baksana. Kesin erkek. Ama dişiye de benziyor. Baksana küçücük küçücük ötüyor ya. Bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar ama daha büyük. Mesela bunlar daha büyük. Ama ötmüyor. Bu ötüyor ama. Erkek galiba. Şurada. Burada cücük yok. Şurada da cücük var. Bu dolapta tek bir tane var. Eldivenlerimiz de koronavirüsü. Belki kuşlarda vardır diye koronavirüsü. Eldiven taktım. Ee, cücük birazcık yemleyelim kuşları. Yapmayı unuttuk. Gel. Şu. Kuşlarımız. Gel, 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 gel. Şşt, banyo yapmayın lan. Banyo yapma. Uç. Gel oradan. Git kız. Git.
Biraz daha yem atak da yesinler hayvanlar. Ben de inim aşağı, virüs falan vardır. Yemleri göstereyim. Karışık yem. Sonra arpa. Ama şerefsizler arpayı falan yemiyor ya. Hah, döküldü içine, karıştı. Neyse. Arpayı hiç yemiyorlar. Buğday neyse de. Aç kalınca mecbur yiyorlar da arpa. Biraz daha alalım. Yiyin çocuklar, yiyin. Güneş bu dolabı da yakında, yakında değil mi? Bir ay sonra filan kuş dolacak. Ama şimdi malzeme dolabı olarak kullanıyoruz. Şöyle parlağımız var, makas filan. Şurada matkabımızın şarj aleti. Burada, burada toprak var. Bunun için toprak. Kuşlara toprak verin. Güzel yani, sindirimini filan geliştiriyor. Bura boş. Burada, burada zaten burada talaş var. İnce talaş bu. Islandı mı dolaplar, su geçirdi mi? Biraz talaş attın mı şeyini alıyor, ıslaklığını alıyor. Şurada yumurta falan katınca, bir de cücükler çıkınca atıyoruz bunları. Bu kalın tahta ya, bunun ne işi var? Şöyle atak. Bu in, kalın talaş. Bu da sıcak tutuyor. Bu poşet. Bu da şey, demir dolaplara boyamış. Bant filan. Şu alkol yeni getirdiğimiz kuşları ayaklarına döküyoruz. Dezenfekte yani. Bence her gelen kuşa yapın. Şurada bu ilaç şey değil, normal aldığımız bir ilaç değil de bunu kendimiz yaptık. Dört tane normal insan ilacından. Yani kimse de bulamazsınız bu ilacı. Çok değerli bir ilaç. Bir de eczaneden aldığın için kimseye vermiyor ilaçları. Kuşlarımız gösterelim son. Ben videoyu durdurayım. Bunlar iyice yemini falan yesin. Yedikten sonra bir de o cülüklere yemini verirken gösteririm. Daha videoyu kapatırım. Hadi görüşürüz. Geri geldim. Kuşlar yemini yedi hafiften. Dolapları açalım. Cülüklere bir kussunlar. Sonra kustuktan sonra bir de kendileri için yem atalım. Şimdiki yedikleri yemi kusacaklar. Yani kursağında yem kalmayacak. Sonra bir daha kendilerinin yemesi için bir daha yem atacağım. Yani kusmaya başlar şimdi.
Safi, sıcak. Hop, vermeye başladılar. Biraz daha yem atalım da. Tam doymamışlar herhalde. Bir sürü arpa atıyorum. Buğday atıyorsun, yemiyorlar ancak karışık. Karışık atınca yiyorlar. Zengin kuşu ya. Neyse. Şu cücüğün rengi çok tuhaf ya. Normal zırhlı ya da şey değil, tuhaf bir renk vermiş. Böyle ne mavili gibi ya da böyle acayip boz da değil, bir şey de değil. Değişik bir rengi var. En sevdiğim cücükler. Bu aldığımız cücüklerin şeyi. Şu sakar olan. Annenin de burnunda sanki bir şey olmuş, dayak mı yemiş, ne olmuş. Bu kuşlar çok yaşlandı da ama çok iyi cücük bakıyorlar. Da sarı sarı hale tüyleri var. Saldırgan. Oo. Daha ufacıksın lan sen, yirmi günlüksün lan. Oo, nasıl vuruyor? Lan hadi kussun lan. Daha kusmadılar ya. Neyse. Kusunca devam ettirdi kuşları. Arkadaşlar kusmaya başladılar işte. Babama verdiğimiz kusuyor. Hadi oğlum. Oo, ilk baş bunlar kustu. Beyazlarımız. O cülük çok güzel bir cülük olacak. Ve şimdi de güzel. Babama verdi, daha kusmadı. Babama verdiğin annesi daha şey yapmadı. Yumurtladığı için artık cülüklere bakmıyor. Tek başına bakıyor. Tek kuş iki cülük. Hadi oğlum. Hemen üstündeki de kırmızı olan. Şu aynalı kırmızı. O da oğlu babama verdiğim. O da çok güzel cülük bakıyor. Üstteki zaten yerli olduğu için fazla iyi bakmıyor. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Uçuramadık kuşları. Hava çok bozuk. Yağmurlu bir hava var. Yerlerden belli oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok az bir abonemiz var. Görüşmek üzere.